Kırlangıçlar beyaza yapardı yuvalarını. Önce saçaklarını kirliye boyadı insanlar. Yalı çapkını terk etti sevda tepesini. Sonra turkuaz mavi boğazı yunuslar. Nefret katık oldu sofralara. Beti bereketi kaçtı ekmeğin. Artık değişmeli bilindik ezberler. Umutla gülerek uyanılsın sabahlara. Yeni bir yıl, yeni heyecan, yeni adımlar. Sade kahve kokusu ile silinsin anılar. Yeni bir öykü yazsın kalemler. İlham perileri tef çalsın. 9-8'lik ritimle raks ederek. Sufle versin şairin kulaklarına. Tekrar yok, nakarat yok, kırık, aksak, acı, keder, keşkeler hiç yok. Hayaller, sonsuz pişmanlıklar geride. Tatlı bir rüzgar güneyden essin. Şansına belki meltem, denizden imbat. Ağaçlar yerlere eğilip selama dursun. Düşen tohumlar saçılsın ortalığa. Serçeler, karıncalar, börtü, böcek. İnsanlar bölüşsün. Bazıları yağmurla karışsın toprağa. İlk güneşle tomurcuklanıp tekrar baş versin aydınlığa. Çiçekler fısıltıyla konuşsun arkamızdan. En çok papatyalar gülsün acizliğimize. Kurumuş sazlar yontulup ney olsun emekle. Usulca ruh üflensin usta ellerde. Neşeli bir çocuk arya söylesin salıncakta. Yeniden kurulsun özlenen hayat. Sevdalara yelken açılsın acemice. Sundurma altına sığınmış yeni yetme sevgililer. Daha bir sokulsun birbirlerine. Ay ışığı huzme yapsın üzerlerine. Tılsımlı bir söz dökülsün ardından, la bohem çalsın balkonlardan. Alkışlarla perde kapansın. Aşk olsun, aşk olsun. Tüm bu güzel dileklere katılıyorum. Hepsi olsun ve aşk olsun bu yeni yılda. Çok sevgili Mehmet Ali İpekçi'nin bu nefis şiiri, Aşk Olsun isimli şiiri yine bir dileğimiz olsun yeni yıl için. Yüreğiniz, gönlünüz var olsun değerli üstad.